Şimdi ters köşe olacak. Acend A'ya doğru koşuyor ve BONECOLD site'ın içlerine doğru perdenin hemen paralelinde ilerlemeye devam ediyor. Diğer perdeyi geçti. Ve site'ı kontrol altına aldılar. cNed'in açtığı bir buz bariyer var. Bu kadar kalabalık backside'a geçtiklerini anlayacaklar mı? starxo ilk kill'i çıkardı. yay çok şanslı.
Aa!
F N S, Victor birer kill. BONECOLD tek kalandı ve BONECOLD'u da üç Spectre'la yapılıyor. Bu arada Ghost'la geldi buraya yay. yay neredeyse kill'i çıkaracak.
Na Bonko, BONECOLD Bind'i görünce çıldırdı yine.
BONECOLD iki vurmuş ve Heal da geldi. Bu sırada Marved kill'i yakalıyor ve BONECOLD'un canı az ve Crashies'in yeri belli. Long'ta da bir oyuncu. cNed onu bekleyecek. Renk tesiri bomba çok güzel ve cNed zaten headshot atmış. Rakip düşmüş oldu. Marved F N S'le birlikte burayı geri çevirmeye çalışacaklar ama geçtiğimiz round'dan çok daha zor.
Yani agresiflikle risk arasında bir çizgi var. BONECOLD'da iki tane Şerif ile başladı round'a.
Starxo flash'ı var.
Şimdi side'dan oraya doğru bir crossfire lazım ama gelmedi. starxo ona rağmen çıktı. Şimdi kendi flash'ını attı. Rakibi full curve ve starxo istediği açıyı buldu.
Bu arada yine bir force'la karşılık verecek ve yay gelir gelmez BONECOLD yine kafalarına vurdu.
Oo! Yine aynısı.
BONECOLD'un acıması yok. Long'a gelen karşısında duvar gibi, kapı gibi BONECOLD buluyor.
Evet, BONECOLD test maçına hoş geldiniz. BONECOLD ne zaman acaba kaçırır diye Envy sürekli BONECOLD'un üzerine gidip yakalanmaya devam ediyor. Marved şimdi cross'u iyi bir yerde.
Gördü, gördü, gördü.
Oraya doğru flashback gelecek mi diye bakıyorum ama hayır, karbon geldi. Marved tek mermi iki headshot.
Öcünü aldı BONECOLD'dan.
İnanılmaz vuruş bu arada.
O iki kişi arkada. cNed arkaya bakacak mı? Sıkıntı var. Sıkıntı var. Arkaya bakmıyor çünkü cNed. Şimdi birisinin arkaya bakması lazım. cNed geldi bakmak için, düştü. Elinde Kishbok var Sova'nın ama arkasında destekçisi olacak. Victor kendini unutturdu. Burada bire iki yaşayacak Victor. Bir flash ve Kiles çok zor artık. yedi flash'tan sonra.
Bakalım kaybettiği bu ekstra round'dan sonra nasıl oynayacak? üç tane rifle çıkarabildiler. Bu arada bir ulti geldi ve crashies backside'de yakalandı.
O Nate de gidiyor.
Üzerine Victor hemen açıkta kaldı ama yetmiş üç can. Şimdi zeek uçarak girecek. Güzel bir headshot. Backside'da gördü zeek. Yalnız istediği hasarı bırakamasa bile üzerine BONECOLD. Şerif de vurmuş. İyice oyun Ranked'a döndü. Kim timingi yaparsa son kalan da F N S olacak.
Yani,
Yani.
Eko kalan yok şu ana kadar.
Acend bu arada Envy gibi oynadı bu roundu.
Evet.
Yani ben böyle ufak bir Envy saldırısı seyrettim şu an.
Belki öyle oynamazlardı da Crashies'in <laughs> ultiye düşmesi, evet, net bir şekilde hızlandırılması gereken bir oyundu.
Hızlandırdı değil mi? Yakın geldi. Kiles oraya kadar. Şimdi timingi yaptı bir flick ama yay hiç beklemiyormuş. Çok geç reaksiyon verdi. Zaten Kiles'ten güzel bir headshot'la round'u başlattı Acend. Tabi Hookah içerisindeki F N S ultisi biraz B'yi ikinci plana atacaktır bence Acend hücumunda. Akıllar A'da olacaktır ki zaten A'dan da bir tane entry buldular bile.
Yay operatörü kaybetmiş oldu aynı zamanda. Çok büyük bir gücünü kaybediyor burada Envy ve iki kişi A'yı savunmaya çalışacaklar. Kolay değil. Gelen Nate var. Flash'la birlikte hamamdan çıktılar. Marved Kiles'i yakalamış. cNed'de ulti olduğunu hatırlatalım. Buz bariyeri arkadaşlarının üstüne doğru attı. Şimdi BONECOLD lambadaki oyuncuyu gördü ve BONECOLD'dan gelen bir headshot var. Crashies yine buradan peeklemek isteyebilir ama lambada sıkıştı. cNed ultiyi muhtemelen kullanmayacak.
Kafa görünüyor. <laughs> Crashies son anda fark etti Zeek'in kafasını. Bozdu pozisyonu. Bu arada BONECOLD iyice geri çekildi. Bir tane de line-up gönderebilir orada isterse ama orada flash peek denemeleri daha iyi çıkan Acend buradan. Crashies'in de yeri belli artık. Lamba içerisinde güzel bir kill. bir versus iki pozisyon. BONECOLD şimdi hamamdan yavaş yavaş geldi. Zeek'in orada olduğunu biliyor bu arada az çok ama dolaştığını düşündü ikinci oyuncunun. Zeek bu arada riskli bir hamle. Fakat Molly'sini gönderdi.
Molly'nin nereden geldiğini anlayamadı.
Evet, yanında line-up mı uzundan mı geldi? Bu arada çok ciddi bir hasar aldı. Crashies.
Yok.
Yok, iyi süre yok. İyi bir deneme bu arada bir versus üçte. Oyun biterken. Ama round Acend'e gidiyor.
Çok hızlı bir hücuma imza atmıştı Acend. Onlardan bir benzerini burada da yapabilir. Kaplan'ın vereceği info çok önemli. Direkt Skye'ın üstüne de gidebilir bu ulti. Şimdi Skye'ın üstüne gidiyor bu ulti. Ve site'a doğru onları itmiş olacak.
Oo.
Fakat yağmurdan kaçıp doluya tutulmuş olacaklar.
Çok güzel ikili oyun.
O flash'i yedi at, ultiyi doğru yere atıyor ve zeek!
Harika girdiler ya.
BONECOLD'la birlikte açılışı yine yaptılar. Zeek, BONECOLD hem birer ulti atıyorlar hem de birer tane kill çıkartıyorlar. Daha ne yapsınlar?
Yani çok kuvvetli bir kombinasyon ama tam desteklerini yapamadılar aslında. Yani Marved, yay ve Crashies.
Hedef
Bakalım silahlar korunabilecek mi? Yay. Şu an Aksa'yı bekliyor. Kiles de yavaş yavaş kendi spawn'a doğru gidecek.
Evet.
Silahlar korunacak gibi ama Acend'in altıncı roundu geliyor.
Daha rahat bir maç da geçirebilir. Bunu göreceğiz. Geldi buraya yay. Operatörle kaplanı kırdı. Bir renk tesiri bomba.
Risk, risk, dash yok.
Bir de flash. Kör olmadı belki ama üstüne kalabalık geliyorlar. O da bunun farkında. Smoke attı. Belirttiğin gibi de şok. Hamama doğru kaçacak ama Zeki Marv'ı yakalamış. Elini kolunu sallaya sallaya. Acend istediği her yere gidiyor şu anda. Bind'da hükmediyor ama yay en sonunda kendisini unutturdu. Bir kill çıkardı. Yine cNed ultiye sahip. Bu ultiyi kullanmak isteyebilir. Üstüne Zeek geliyor yay'in aynı zamanda. Biraz dağıldılar ve cNed de yakalandı yay'e.
Hiç gerek yok ki.
Yay geze geze o da üç tane vurdu. Belki dört yakalayacak Kiles. Gelen bir kişboku var. Kırdı bunu. Yeri belli artık. Ve yay de üstüne doğru gidiyor. Bir başka skor daha.
dört kill. Kaçırdılar. Zeek bu arada gitti bir tane de kill çıkardı zaten.
Evet.
Yani round geliyordu aslında. Şimdi Yay'i B tarafında kullanmak istiyorlar. BONECOLD oraya geldi.
Victor biraz zorlandı. Yalnız flash çıkacak mı içinden? Starxo perde inerken bir ezber vuruş. Yay bu arada BONECOLD'u yakalamış. BONECOLD ilk defa B uzununa istediğini çıkaramadı. Round başı. Ama dört versus dört. Bu arada cNed hemen BONECOLD'u kaldırdı. Yay bu kez Hookah'dan açı açı pikselleyerek geliyor ama yani bir dry peek.
Çok kötü burası.
Starxo hazır. Daha önce görüyor zaten.
Oo.
F N S yalnız mermisi yok F N S. Lot yapmamış. İnanılmaz yani.
Ah F N S. Bütün takımı kurtarabilirdi. Tek bir spray orada üç kişi çıkarabilirdi F N S.
Evet. Yani elinde Vandal var. Yeri belli olmasın diye yay peeklerken lot atmadı ama o zaman biraz geriden yapmak lazım onu. Yani zaten Vandal'ın mermisi de biraz sorun yaratabiliyor bu tarz combatlarda.
Evet.
Bir de üzerine büyük bir hata. Acend yedinci rounduna gidecek. Ki yayın vuruşuyla başlamıştı round aslında. Yani kabaca.
Biraz Victor
Hemen koordinatları yerleştirdi.
smoke'lar.
Ve backside ulti geldi. Blind bir ulti. A bomboş. Şimdi uzunda bu arada Crashies'den lamba içerisinde güzel ulti geldi. Starxo yakaladı. Bir tek daha, hatta iki tek daha.
Evet.
Toplam üç kişi tekledi. Birini öldürdü. dört yani.
Evet. dört. Gerçekten olağanüstü bir ulti. Sova ultisi. Ve sekiz üçte BONECOLD'un yanıcısı çok değerli artık.
Evet.
Line-up'a gitti direkt. Ve zeek site'ın içerisinde o Jett'i fark etti zeek.
Aa, vurdu bir de.
O nasıl bir açı öyle? zeek bir de bir diğer rakibi crashies.
Allah Allah.
Renk tesiri bomba elden çıkmadı, çıkmadan zeek'i yakaladı. Biraz şanslı. üç ve üçte yine Viper var. Brimstone var. cNed'in kill'i var. BONECOLD ayakta kalmayı başardı. Crashies on yedi canla tek başına. Süresi bile kalmadı diyebiliriz artık ve cNed zaten onu vurmak için hazır. dokuz üç yapıyor Acend. Basit bir oyun oynuyorlar. Diğer tarafta ise Kiles tank arkasında gelen bir drone lambaya doğru kaçacak ve lamba tarafında iki oyuncunun infosu belki alınmış olabilir. zeek Victor'u yakalamış Nate'le birlikte. İlginç bir haber. Zeek'ten gelen bir başka kill daha var. Kiles içeride, lambayı vermediler. Mart ve crashies ikilisi nasıl bir hamle yapacaklar? Lambaya arkadan girmeyi tercih ediyorlar ve Kiles'i buradan çıkardılar ama Marv'ın sadece on bir canı var. T P atılmaya hazırlık yapılmıştı. Bunu da başardı Envy. B site'e plant alacaklar. Bunu engelleyebilecek bir oyuncu yok belki ama T P atmadan iki kişi arkadan gelmeyi tercih etti. Ve şu anda kill'e gidiyor crashies.
Oo.
İstediğini he- hemen alamadı.
BONECOLD daha koşacak mı bilmiyorum. Koşuyor ve crashies böylece infoyu aldı. Yalnız önemli bir mermi kaçırdı. Double peek gelecek BONECOLD'dan headshot. Son kalan Mart. Mart tabi bir versus bir versus bir şeklinde oynamaya çalışacak burayı.
on bir.
Oyuncu eksiltmeye çalışıyor ama cNed izin vermedi.
Geçebiliyor olmak ki bilmiyorum maç bitmedi henüz ama geçecekler gibi duruyor. İnanılmaz bir özgüven aşılayacaktır Acend'de. Burada da F N S girdi smoke içerisine. Zeek'i de yakalayacak. Önemli bir Pozisyon F N S'in getirdiği killer var. cNed arkada. Başka bir kill daha bulabilir mi cNed? Hayır. Baskıyı kurdular. BONECOLD hamamdan gelecek. BONECOLD'u kontrol etmeye ge- geliyor yay. BONECOLD kendini unutturmaya çalışıyor. Oldukça güzel bir haber bu. Yay. Şimdi dikkatsiz. Yine de BONECOLD'u tekledi galiba. kırk dokuz canı var BONECOLD'un. Yapabilecek pek bir şey kalmadı. Crashies.
Yalnız şimdi bahçe tarafına kadar geldiler. Yay, smoke arkası. Zeek hemen yardım pozisyonuna geçti. Oyun B'de bitecek gibi. A tarafında da iki savunma hala devam. Hatta dönmeye karar verdiler. F N S Kines'i yakalamış. Orada cNed var. cNed toparladı ama yani çok klasik bir round. Biliyorsun perde arkası Volk'la Viper'ın gelmesi.
Evet. Yani buna karşı dikkatsizler. BONECOLD ultiyi lambaya erken attı ve yay şimdi arkadan gelirken onu yakalıyor. starxo yaktı gemileri, çıktı oradan. Aynı şeyi zeek de yaptı. Yani operatörün kullanılması kolay değil burada ama yay tek atıp geri çıktı zeek'e. Zeek çok...
B üç savunuyor. üç B bekliyor. Ve Acend'in bir B denemesi olacak diye tahmini var ama A geldi de sürükler. Zeek çekti, gönderecek. Havada nereye gönderdi bilmiyorum ultiyi. Yayın altına attı yay havadayken.
Evet.
O da boşa gitti.
Çok yanlış bir hamle oldu sanki. Kiles yay'i yakalıyor. Marved takas aldı üç ve dörtte. Şimdi site'ı tamamen kontrol altına aldılar. cNed'in ultisi var. Bu fight'ı kaybetmemeli bu yüzden. Yine kaldırabileceği arkadaşlarına bakıyorum. Zeek kaldırılabilecek bir pozisyonda arkadan BONECOLD yaklaştı ama crashies dikkatli. Burada erken bir kill gelmezse işi çok zor. Flash peek'e çıkmak isterler mi emin değilim. Victor attı ama o peek'i yapmayacak. Mermiler hemen oyuncuların yanından geçiyor görebildiğimiz üzere. Burada koruma kararı da gelebilir Acend için.
Yani zaman geçiyor. Kill de gelmedi. Bir türlü starxo hala deniyor in içerisinden bir şeyler.
Evet.
Marved uzunda ve Envy sekizinci roundunu alacak. Açıkçası Acend hataları iyice arttırmaya başladı savunmada. Crashies kaçışlarını engellemek için geldi ama spawn'da bekleyecekler.
İki ulti yeterli olmadı. Direkt girebileceklerini düşünmüyorum. Bir flash Zeek kör oldu ve ya çok basit oldu.
Çok kolay antilendi bu arada. Ve BONECOLD Smoke'tan çıkan rakibini yakalayamadı. cNed'den bir cevap var ama B kaybedildi. starxo dirsek tarafından bir şeyler yapıyor. Çıktı. Yine bir deneme. Yani kill aldı ama dezavantajlı yine Acend. Yine bir kişi eksik. Şimdi ya Gökhan da geldi. Kiles çıkacak mı içinden? Çıkmadı. Şu an karar aşaması. Elinde bir yetenek de yok Kiles'in kullanabileceği.
Yer gök aynalara bakar mısın?
Crashies cNed dolaşırsa diğer arkaya baktı. Gördü, infoyu aldı. Tekrar Hookah'ya döndüler.
Yani
İki oyuncu. Yani yok hani şu an inmek üzere. Smoke'tan çıkacaktan bilmiyorum. Yay aslında çok az canı var. Kolay bakılacak bir yer değil ama
Acend korumalı ya. Yani bunu zorlamaya gerek yok. Hookah'dan inip üç kişiyi ekarte etmek mümkün değil. Rakibin çok büyük hatalar yapması lazım.
oynayacaklar. Yok. Smoke açıldıktan sonra bir kez daha baktılar. Biri belki hata yaparsa diye. Ve save geliyor. on on oldu.
Önü smokladı. Bireysel olarak yine bir deneme var. Bakalım işe yarayacak mı BONECOLD? İlk kill aldıktan sonra geri kaçmaya çalışıyor ama çok zor artık işi. Geri çıkabildi. Drone tarafından işaretlendi. Ultiyi bırakacak gitmeden önce. Bu işe yarayabilir mi? yetmiş canlı buradan çıkan bir oyuncu var. Guardian'la zeek ancak bir tane vurabiliyor ve site'a girdi Envy üç ve üç şekilde. Buradan starxo takım arkadaşlarını flash'la çıkarabilir diyecektim ki şu an yok.
Flash yok. Yani flash yok. Şimdi belki cNed duvar yaparsa, duvar düzeltiyorum, duvar diyorum. Slow'unu kullanırsa ya da Starxo'dan da bir şey yok. Kiles bu arada bir Starxo kullandı galiba. Bir tane vardı.
Flash geldi.
Yay bu arada geri çekildi bayağı. Kiles şimdi cNed double pick geldi. İki oyuncu yakalandı. Son kalan Marved olacak backside'da.
Backside, backside, backside.
Kiles birazdan oraya kimse bakmadı yalnız şimdiye kadar. Şimdi baktı Kiles ve inanılmaz bir oynamak istedi.
Timing.
Şimdi drone arkası çok klasik bir atakta gelecek gibi koşmaya başladı. Yakın mesafe cNed'i buldu. Devamı gelecek mi diye bakıyorum Kiles'ten. Cevap var fakat F N S yine takas. Starxo Lamba'dan durumu eşitlemiş oldu. üç versus üç.
O. Kaplan atıyor lambadayken arkasından kimsenin girmediğine emin olmak istedi.
Starxo her şeyi attı. Arkadan gelecek BONECOLD var. Yine aynı sahne. Merak ediyorum. Onu bekleyen crashies var ve crashies BONECOLD'u bir kez daha vurdu. Acaba BONECOLD arkalasa, arkalamasa mı artık?
Ya da daha dikkatli mi gelse bilmiyorum. Şimdi ultinin etrafında gezen iki oyuncu starxo arkadaşına iyi bir bait attı. zeek ulti kalkacak, son oyuncuyu kısada görmüştü zaten.
Uzuna gitti bu arada crashies.
Ve dediğin gibi uzuna gitti. Bakalım zeek bunu anlayabilecek mi? zeek elinde silah yok crashies. Hafiften korkuttu.
Yaparsa ee, çok etkili silah. F N S bu arada BONECOLD'u Hookah'da yakalamış. Göremedik fight'ta ama büyük ihtimalle gelip baktı.
Hı hı. cNed açılıyor.
Şimdi evet cNed açıldı. Bu arada zeek çekti. Uzuna gönderdi. Yine boşa giden bir ulti. Kiles bu arada zeek'le beraber iki versus bir takas. F N S'i buldu Kiles. Çok iyi oynuyor burayı. Avantaj şu an Acend'te ilk defa belki de.
Acend'te bir de arkadan gelmeyi tercih etmeyen cNed var. Şimdi çıkacaklar iki oyuncu.
Line-up oluyorlar.
Line-up olabilir, kırk dokuz can. cNed ilkini çıkardı ama line-up bu sefer yine gelir mi? Hayır. cNed kurtarıcı destek.
Herkes önde. zeek tank arkası. Starxo Tazmanya kaplanını gönderdi. O iki. Infoyu almış olması lazım. Starxo flash peek'e gidiyor. Aman aman. Gitti. Yakaladı mı? Yakaladı. Kaçmayı da başardı.
Bir flash'ı daha var. Elden çıkaracak mı? Drone geldi. Starxo ara, iki arada bir derede kalabilir. Drone onu işaretlemiyor. Çok şanslı Starxo. Ve şimdi dört kişiyle Envy A'ya doğru tekrar hücum yapmaya çalışacak. İki kişi kısada, iki kişi uzunda. Üç kişi hamama <laughs> girdi Acend. Flash peek'e gidiyorlar. Y kill çıkardı. Arkadaşı crashies, o da düşüyor. iki ve iki değişim yaşandı burada. Son kalan iki oyuncunun kısada olduğu da anlaşılmış oldu bir şekilde. Plant gelecek. Destek şu an BONECOLD'la cNed'den henüz spam tarafında orayı tutacak olan oyuncu F N S. Görebildiğimiz üzere F N S tahmin etmezlerse oyunu değiştirebilir F N S. Ve bir tarafta da
Oo, bu arada F N S BONECOLD yakaladı ama cNed'den takas var. Victor zeek'le bir versus bir kaldı ve zeek İzin vermedi.
bitirdi.
Acend odası yıkılıyor şu an üç kill ile beraber. Bu gergin maç sonunu kazanmayı başaran Acend oldu ama ee, danslar başlasa bile bence yine performans konusunda Acend gerçekten e, biraz mutsuz olacaktır. Fakat galibiyet